Kötü uzaylı canavar harika kanatları yakalayıp kafeslere atıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kötü uzaylı canavarım. Ve bugün harika kanatları yakalayıp bu gördüğünüz kafeslere atacağız. <laughs> Birazdan harika kanatlardan Jet bana sipariş etmiş olduğum kargomu getirecek. Ve ben de onu bu kafeslerden birinin içine atacağım. Ondan sonra diğer harika kanatlar olan arkadaşlarından yardım isteyecektir. Ve hepsini tek tek yakalayacağım. <laughs> Neyse şimdi sessiz olayım. Jet birazdan gelir. Hey, merhaba korkunç adam. Bu kargo senin galiba. Evet evet benim. Getirsene onu bana. Şey, birazcık korkunç duruyorsunuz da siz gelip alsanız ben gitsem olmaz mı? Kargomu bana verir misin? Tamam tamam kızmayın ya. Tamam veriyorum. Hadi alın. Tamam bekle açayım önce. Bakalım getirirken kırmış mısın yoksa kırmamış mısın? Sakın bir yere ayrılma. Açmak için makas getiriyorum. Aa! <laughs> Seni yakaladım küçük tatlı uçak. Artık sen benim oyuncağımsın. Hiçbir yere kaçamazsın. Bu kafesten çıkman imkansız. Sen öyle san. Harika kanatları çağıracağım şimdi. Gelip beni kurtaracaklar. Hey kule, beni duyuyor musunuz? Kule dinlemede. Ne oldu Jet? Bir sorun mu var? Evet kule. Kargosunu getirdiğim adam beni kafese attı. Çabuk yardım yollayın. Çok kocaman bir adam, çok güçlü. Birkaç kişi gelsin yardıma. Tamam Jet, yardım yola çıkıyor. <laughs> Planım takır takır işliyor. Şimdi Jet'in harika kanatlar arkadaşları da gelecek. Ve onları da bu gördüğünüz kafeslere atacağım. <laughs> Tuzağıma düştün Jet. Senin yüzünden arkadaşların da tuzağıma gelecek. <laughs> Neyse şimdi saklanayım da arkadaşları beni görmesin. Dayan Jet, yardıma geldik işte. Burada ne oldu böyle Jet? Kim seni bu kafese attı? Ne kadar kötü birisi bu. Merak etme Jet, seni buradan kurtaracağız. Ben de yardıma geldim. Sağ olun çocuklar, çabuk beni buradan çıkarın. Sizi de yakalayacağını söyledi. Ne? Ne diyorsun sen Jet? Bizi de mi yakalayacak? Olamaz, hemen kaçmalıyız. <laughs> Ne oluyor böyle? Bu ses de nereden geliyor? Kaçmanız için artık çok geç. Aa! Hey, bu da ne? Ne oldu sana? O kafes de nereden çıktı? Ah! <laughs> O kafesi ben koydum ben. Hepinizi yakaladım. Artık siz benimsiniz. Yeni üç tane çok güzel uçağım var. Sizinle çok güzel oyunlar oynayabilirim. <laughs> Hadi beni eğlendirin. Uçsanıza. Siz uçak değil misiniz? Kafesin içindeyken nasıl uçalım? Bizi kafesten çıkarırsan uçarız. Hmm, sen beni akılsız mı sandın? Sizi kafesten çıkarırsam hemen kaçarsınız. Neyse, kafesin içinde olsa da artık benimsiniz. Çok güzel uçak oyuncaklarım var. <laughs> Bu kafeslerden çıkmanız imkansız. Ne yapacaksınız ha? Ne yapacaksınız? Artık çok güzel üç tane uçağım var. Jet, gerçekten buradan nasıl çıkacağız? Bir şey düşün. Kuleyi arayıp yardım isteyelim bence. Hey kule, bize yardım gönder ama daha güçlü bir şey gönder. Yardıma gönderdiğin adamları yakaladılar. Kafese attılar. Elindeki en güçlü uçağı gönder bize. Anlaşıldı Jet. En güçlü uçağımız yola çıkıyor. Merak etmeyin, sizi kurtaracağız. Teşekkürler kule. Tamam, merak etmeyin. Kule en güçlü uçağını yolladı. Bizi kurtaracak. Hmm. Hey, ne yaptın sen? Kuleyi mi aradın? Hmm. Demek bana daha fazla uçak getireceksiniz. <laughs> Gerçekten çok akılsızsınız. Arkadaşlarınızın daha fazlasını, daha fazlasını yakalayacağım. Bende bir sürü kafes var. Hepinizi yakalayabilirim. <laughs> Bu kafesim de burada beklesin yeni gelecek arkadaşınız için. <laughs> Beni çok eğlendiriyorsunuz ya. Al bakalım. Oha, aa, ne oluyor ya? Ne oluyor böyle? Aa. Tamam, merak etmeyin. Kendine bir süre gelemez. O kendine gelene kadar hemen sizi kurtarmalıyım buradan. Çıkın çabuk. Hadi çabuk gitmeliyiz buradan. O gerçekten çok güçlü bir uzaylı. Onunla baş edemeyiz. Çabuk, çabuk uçuyoruz. Hadi gidiyoruz. Ay, bir daha böyle tehlikeli yerlere gelmeyelim. Teşekkürler güçlü Jet. Bizi kurtardın. Evet güçlü Jet, gerçekten çok teşekkür ederiz. Hadi hemen gidelim buradan. Hey durun, durun gitmeyin. Ben öyle uçamıyorum. Benim ön tarafımda pervanem var. Biri bana yardım etsin, düzeltin beni. Ah, of, ne oldu öyle ya? Kim bana öyle vurdu? Hmm, çok kızdım. Ee, sinirlenince neye dönüştüğümden haberiniz var mı sizin? Olamaz. Hepsi kaçmışlar. Ya, hepsi kaçamamışlar. Bir tanesini burada bırakmışlar. Şimdi bütün hırsımı senden mi çıkarsam acaba? Demek arkadaşların seni burada bıraktı. <laughs> Al bakalım. Al, al, al. Hadi hadi birazcık daha vur. Beni düzeltir düzeltmez kaçacağım. Ne düzeltmesinden bahsediyorsun sen? Kimseyi düzeltmem ben. Ben kötü bir uzaylı canavarım. Tam da bundan bahsediyordum. Beni düzelttin. Artık uçabilirim. Hoşça kal. Hey dur bir dakika, nereye gidiyorsun? Olamaz. Olamaz, nasıl uçtu o? Of, kanatları bozuldu sanmıştım. Ben uçamam ki şimdi, onu nasıl yakalayacağım bir daha? Olamaz, olamaz, olamaz. Bütün oyuncaklarım gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Of ya, çok sıkıldım şimdiden. Oyuncaklarım beni bırakıp gittiler. Of of. Ne yapsam ki? Bilemedim.
Arkadaşlar, Jet bugün çok tehlikeli bir kargo vermiş. Neyse ki onları kurtardım. Kötü bir adam onları kafese atıp onları yakalamaya çalıştı. Neyse ki ben vardım ve onları gidip kurtardım. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.